Merhabalar arkadaşlar, iyi akşamlar. Sizlere bugün damla çikolata kurabiye yapmak için geldim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. O zaman size ve bana kolay gelsin. Yapım aşamasına geçiyoruz arkadaşlar. Tereyağımız oda ısısında. Bir çay bardağı sıvı yağını ilave ediyorum. Kurabiyeyi sevmeyen yoktur. Özellikle yavrularımız. Güzelce birbirine yediriyoruz, karıştırıyoruz. Nişastamızı ilave ediyoruz. Bayağı bir dağıldı. Bir su bardağı pudra şekerimizi ilave ettim. Acaba bizler gibi böyle ailece çayın yanına bir kurabiye olsa da yesek diyenler var mı? Mutlaka vardır. O zaman ne yapıyoruz? Üşenmiyoruz ve mutfağa geçiyoruz. Malzemelerimiz varsa bundan yapıyoruz. Yoksa yarın akşam yapıyoruz. Vanilyamızı döküyoruz. Hamur kabartma tozumuzu da ilave ediyoruz. Güzelce. Şimdi arkadaşlar yaklaşık olarak e, burada dört bardak unumuz var. Yavaş yavaş ilave ediyoruz. Bakalım kaç bardak alacak. İkinci bardağımızı ilave ettik. Yavaş yavaş toparlanmaya başlıyor hamurumuz. Kontrollü bir şekilde unumu ilave ediyorum arkadaşlar. Zaten kurabiye hamurunu genelde çoğumuz biliriz. Hamur elimizi terk ettiği an bilelim ki bu kurabiye hamuru tamam. Bir bardak daha.
Çikolata parçacıklarını güzelce hamurumuz üzerine ilave ediyorum. Fazla sıkmadan güzelce çikolata parçacıklarını da karıştırıyorum. Şimdi hamurumuz tamam. Her şeyiyle tamam arkadaşlar. Sadece şekil verme aşamasına geldik. Kolay gelsin bana tekrar. Şekillendirici aparatımla yapıyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş. Şimdi fırına vereceğiz arkadaşlar. Daha sonra çayın yanında afiyetle yeriz. Arkadaşlar, damla çikolatalı kurabiyemizi fırından çıkarttık. Şimdi servisimize geçiyoruz. Harika görünüyor. Ben dayanamadım. Bir tane tadına baktım. Çok güzel olmuş, nefis. Arkadaşlar, eğer tereyağınız varsa tereyağı da kullanırsanız daha bir başka lezzet oluyor. Onu takdir edersiniz zaten. Arkadaşlar, damla çikolatalı kurabiyemiz hazır. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Likelamayı unutmayın. Yorumlarınızı da benden esirgemeyin lütfen. İyi akşamlar.